Bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Sizinle olduğumuz için çok mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
İzmir'in kızları, birlikte cambazları, dişirir anarı. Böyle bir şey olamaz. Hiçbir topuk tıkırtısı bu kadar davetkar çalamaz. Seferler açar balkonunda.
Ah, burada medeniyet varmış be. Evvelde ayaklarımı aydan aya yıkardım.
Bir dakika, hemen kapatıyorum. Aa, evde yalnızken radyoyu sonuna kadar açmasam kendimi asmak geçiyor içimden.
Nasıl tanıdınız beni o kadar? Aa, benim adım Nilüfer. Aa, adımı söylemeyi unuttum.
Söylemeseniz de ben tanıdım sizi.
Sevtap oğlum, Sevtap. Ulan varyetemde bakarım da çevreme. Bu gece son gecemiz. Acı günler yakında. Bir ömür böyle geçti. Olamadık farkında. At kadehi elinden, bin parçaya bölünsün, dökülsün meyler yere, hatıralar gömülsün. Birinde de sarı bir oğlan 5 kuruşluk rakı içmiş.
Sen yapsana şak şak.
Ya.
Bana haber veriyor. Sonra şeyim var, mikserim var. Dırırt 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 her şeyi karıştırıyor. Yardımcım mı? Aa, var. Vardı yani. Kaçtı.
Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Burada bir Gizem İnceoğlu Sanat Evi adlı tiyatromuzu açtım. Orada çocuklara drama kursları verirken bir tane velimiz dedi ki neden yetişkinlere olmasın tiyatro? Ve biz böyle kadınlarla, güzel kadınlarımızla, yetenekli kadınlarla birlikte bir tiyatro yaptık. Kadın hikayelerini anlatan bir oyun yaptık.
Bugünkü etkinliğimizi anlatalım.
Bugün de huzur evimize geldik Güre'deki. Burada yaşlılarımıza, değerli yaşlılarımıza çok güzel böyle oyunumuzu oynadık. Onlar bizi misafir ettiler buraya. Teşekkür ederiz onlara da tekrar. Bu şekilde bir gün yaşadık. Bizim için çok keyifliydi. İnşallah onlar da çok eğlenmiştir.
Ticaretle uğraşıyorum. Mesleküstü olarak tiyatro dersine, kulübüne başladım. Hayatımda verdiğim en doğru kararlardan bir tanesi. Mental olarak bizi en iyileştirici şey bence tiyatro. Burada sosyal sorumluluk projesi adına varız. Ve bu sosyal sorumluluk projemizi çocuk esirgeme kurumları ve kadın sığınma evlerinde de devam ettirmek istiyoruz.
Yolum Gizem Hoca ile karşılaştı ve çok güzel bir ekip olduk. Arkadaşlarımla çok güzel bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Bugün de burada bu huzur evine yaşlılarımızı eğlendirmek, biraz havaları değişsin, biraz mutlu olsunlar diye geldik. Çok da güzel oldu, güzel de tepkiler aldık. Biz de çok mutlu olduk bu işin içinde olduğumuz için. Tüm arkadaşlarıma ön ayak olduğu için Cevriye'ye, Gizem Hocama, Aslı'ya ve Esra'ya çok teşekkür ediyorum.
Bugün burada olmak bizim için harika ve şahane bir deneyimdi. Güzel ve özel yüreklerle bir arada olmak bizim için şahane bir duyguydu. Onlarla bir araya gelmek, bu deneyimi yaşamış olmak bizim için çok kıymetli ve değerli.
Tekrar çağırdılar bizi, tekrar görmek istediklerini söylediler. İnşallah en kısa sürede tekrar bir araya geliriz.
İşte yaklaşık bu bir yıldır aldığımız bir eğitim, Gizem İnceoğlu Sanat Evi ile tanıştım. Gizem Hocam bize çok güzel vakit geçirdik. Yani yaklaşık bir yıldır beraberiz. Güzel bir drama, tiyatro eğitimi aldık. Oyunumuzu sergilemeye başladık. Oyunumuzun adı Kadın. Bugün de burada bir sosyal sorumluluk projesi kapsamında burada birlikteyiz. Bu huzur evinde. Bizim için çok güzel bir deneyim oldu. Çok mutlu olduk. Umarım onları da mutlu edebilmişizdir. Siz
Nasıl oldu?
Güzeldi. Oyun güzeldi. Biraz daha oturunca daha da güzelleşecek. Çok güzeldi.
Vallahi bu epey de seyir zevkinden uzaktım. Bu kadar güzel arasında oyuna vakit ayıramadım. Hep güzel seyrettim.
Çok beğendik, çok beğendik. Yeknesak bir hayatımız vardı, renk verdiler. Çok teşekkür ediyorum.